Nuno Sequeira ortayı yaptı arka direğe doğru. Yaşanan karambol, top boşta kaldı. Şut, son anda müdahale. Son anda müdahale Muhammed'den. Ceza sahası içinde yaşanan karambol. Elle oynama iddiaları var Pendiksporlu oyuncuların. Orta arka tarafa doğru. Kafa ve top ağlarda gol! on sekizinci dakika. Pendikspor bir sıfır öne geçiyor. Üst üste kullanılan kornerler. Arka direğe indi top. Kafa vuruşu top ağlara gitti. Thiam tebrikleri kabul ediyor. Orta, Opoku'nun hamlesi savunmadan döndü. Yine ceza sahası içinde karambol Davidson. Boşta kaldı. Sekti. Kaleye yöneldi kaleci Erdem. Müthiş bir karambol yaşandı. Bu kez Pendikspor ceza sahası içinde. Hamleyi yaptı Erdem, kornere gönderdi. İşte yaşananlar. Erdem. Geride kalan otuz dakikalık dilimde Davidson'la önemli bir fırsatı var. Wellington'un hatasında Başakşehir'in Figueiredo, Davidson kontrolü, Davidson yerde kaldı. Oyunu durdurdu hakem, serbest vuruş. Ceza sahasının dışında olduğunu işaret etti Halil Umut Meler ve sarı kart çıkıyor Wellington'a. Maçın ilk sarı kartı Wellington. Deniz. Aradan pas Ömer Ali'nin koşu yoluna. Lusamba. Birebir de Ömer Ali'nin geçmesine izin vermedi. Çok rahat aldı topu rakibinden. Nuno. Duarte. Kemen. Şık çalım Pelkas'tan. Mitchell'den sıyrıldı. Pelkas verdi pasını Figueiredo. Figueiredo! Çok güzel vurdu topa. Skora dengeyi getirdi. Figueiredo. Beraberliği yakaladı. Siltaş Yapı Pendikspor deplasmanında Rams Başakşehir. Pelkas böyle geçti Mitchell dengesini kaybettikten sonra. Pas Figueiredo'ya, kararı verdi. Sol ayağıyla çok güzel gol attı Figueiredo.
Berkay. Pelkas Figueiredo yanında. Aradan oynadı onun önüne. Figueiredo. Figueiredo! Yine Pelkas'ın pası. Figueiredo'nun gol vuruşu. bir sıfırlık mağlubiyetten iki birlik üstünlüğe taşıyor takımını Figueiredo Pelkas ikilisi. Halil Akbunar. Umut. Umut aradan Mitcho'ya. Dubois yakın. Mitcho peşinde. Dubois Mitcho mücadelesi. Mitcho araya girdi. Mitcho golü attı. Dubois'un hatası. Mitcho iki iki yaptı. Geri adım atmadı Fredrik Mitcho. Kovaladı Dubois'ı. Dokundu. Skora yeniden dengeyi getirdi. Siltaş Yapı Pendikspor iki. Rams Başakşehir iki. İşte Mitcho. Dubois peşinde Mitcho. Topu aldı Mitcho. Gol attı Mitcho. Thiam gitti Ömer Ali'nin üzerine. Aradan oynadı. Badu Ndiaye topa bastı. Thiam bırakmıyor onu Ömer Ali Şahiner. Pelkas. Pelkas açı buldu, pası verdi Ömer Ali'ye. Şimdi Ömer Ali savunma arkasını düşündü. Oyunu durdurdu hakem. Wellington'un sarı kartı var. İkinci sarı kart çıktı Wellington'a ve kırmızı kart Wellington. on kişi kalıyor Pendikspor. otuz birinci dakikadan sarı kartı vardı Wellington'un. Bu müdahale. İkinci sarı kart ve kırmızı kart. Berkay Özcan. Berkay bıraktı sağ kanada. Deniz. Ömer Ali. Ömer Ali sert gönderdi. Sekti top. Pelkas. Pelkas vurdu, gol! Dimitrios Pelkas. Asistlerinin yanına bir de gol yazıyor Pelkas. Yeniden öne geçti Başakşehir. Gol Pelkas. Muhammed. Berkay Lusama'ya çarptı top. Şimdi Gökcan. Gökcan çaprazda şut. Kaleci ikinci pozisyon. Savunma uzaklaştırıyor tehlikeyi. Çok büyük bir fırsat daha yakaladı Pendikspor.
Ve son düdük geliyor değerli futbol severler. İtirazlar var son düdüğün ardından. Halil Umut Meler düdüğünü çaldı. O sırada bu baskı Badu Ndiaye'den, ancak Halil Umut Meler maçı bitirmişti ve heyecan dolu maçta kazanan Rams Başakşehir Siltaş Yapı Pendikspor deplasmanında.